Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok karışık bir iş yapacağız. Ne yapacağız? Benim bir tane ardiye odam var. Aslında ütü yaptığım, kıyafet astığım bir oda. Burada kıyafet asmam için bir yer, alan olmadığı için genelde orada kurutuyorum kıyafetleri. Ee, orayı düzenlemek istiyorum. Aslında bir de butikten kalan kıyafetler var. Ee, onları da ne yapacağımı bilmiyorum. Butiği kapattıktan sonra öyle elimde kaldı. Hatta e, dileyenler varsa ben onları e, dolaptan da şu anda satıyorum ama e, şöyle bir şey yapabilirim. Hatta bu yeni geldi aklıma. E, küçük bir çekilişle üç kişiye ücretsiz gönderebilirim istediği kıyafeti. Hatta ne yapsak ne yapsak bilmiyorum. E, çok fazla ürün var. Ben aslında hepsini göndermek istiyorum. Nasıl gönderebilirim bilmiyorum. Şöyle yapabiliriz. Kanalıma abone olan, Instagram sayfamı takip eden tüm herkese bir şey belirleyelim. on T L. on T L şu an herkesin verebileceği bir rakam. Maksat şundan dolayı on T L diyorum. Ücretsiz de gönderebilirim de. on T L'ye istediği üç ürünü, bir tane de değil, üç ürünü dolap üstünden göndereceğim. Şeyle uğraşmak istemediğim için söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın, para beklentim yok. Zaten kıyafetlerin hepsi sıfır etiketli. Ee, şeyle uğraşmak istemiyorum. İsim bilgisi bilmem ne, ürün gitti gitmedi. Bununla uğraşmak istemiyorum. Derdim insanlara yardımcı olmak, bunları elimden çıkarmak. E, dolap üstünden yaparsanız en azından oradan bana otomatik göndermem çok rahat olur. E, oradan ücretsiz gönderme şansım da yok. En düşük limit on olduğu için on diyorum. E, bir T L olsa bir T L yapacağım. E, lafı uzatmayayım. Sadece tek şartım var. Instagram ve YouTube kanalıma abone olmak, takipte olmak. E, onlara özellikle bakacağım. Olmayanlara gönderemiyorum. Çok basit bir şey zaten. E, şimdi başlayalım. Odada neler var arkadaşlar? Oda çok ka- böyle karışık. Görünce şok yaşamayın arkadaşlar. Hmm. Hazır mısınız? <laughs> Evet arkadaşlar. Oda şu durumda. Şöyle bir askılık raf gibi bir şey yaptırdım kıyafetlere sığdırabilmek için. Şöyle bir şey yaptım. Hatta oradan kalan şöyle, bunlara eşek deniyor. <laughs> Adı bu yani. Şöyle bir dolap var. Şurada yığınla yine butikten kalan, hatta şurada çuvallar falan var. Onların içi de kıyafetle dolu. Hatta bu odada görmediğiniz daha birkaç çuval daha var. Onları başka evde tutuyorum. Bekletiyorum. Şimdi bu odayı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şu da manken. <laughs> Burada kaldı. Bu odaya ne yapabiliriz? Ee, öncelikle şurada, ha, bu da benim çizdiğim resim. <laughs> Eskiden kalan bir şeyler bir şeyler. Ee, şimdi şu köşeye bir tane dolap getireceğim ben önce. O dolap hangi dolap? Şu şöyle bir dolap var. Onu oraya taşıyacağım. Bu dolabı fazla kullanmadığım için en azından oradaki eşyaları düzenlememe yardımcı olur.
Ee, şimdi şu boş ala-, alana içerideki dolabımı getireceğimi söyledim ama vazgeçtim. Şöyle bir uyum olsun diye. Yani şu dolabın yanına aynı dolabı getirmek istedim. O yüzden şunu o tarafa taşıyacağım. O yüzden işim çok zor. Burayı tek tek komple boşaltmam lazım. Şimdi ona başlayacağım. Çok uzun sürecek. Hatta ben, e, o kısmı çekmedim ama bayağı bir eşyayı şöyle hole topladım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir eşya şuralar falan topladım. Çok dağınık gözüküyor, utandım şu anda. <laughs> Bulduğumu attım hep oraya. Burayı bayağıdır düzenleyeceğim. Ne, burayı ardiye gibi kullandığımız için çok dağınık arkadaşlar. O yüzden ne bulduysak buraya tıktık. Butikten kalan eşyaları falan filan. O yüzden ben şimdi orayı komple boşaltacağım arkadaşlar. Ee, orayı boşaltmam da bayağı sürecek. Orayı tek tek göstermek <laughs> istemiyorum. Çok dağınık. Ee, ara ara da oradan butikte olan kıyafetleri de göstereceğim size. Ne tarz en azından olduğunu görmüş olursunuz. Ben hemen başlıyorum. Arkadaşlar bu şekilde oldu. En azından daha düzenli gözüktü diye düşünüyorum. Bu zaten bu tarafa geçti. Göstermiştim herhalde. Şimdi neyi nereye koyacağıma karar vermem lazım. Ortalık bu durumda. Korkunç bir halde bunları hepsini düzenleyip geri yerine koymam lazım. <laughs> Korkunç bir halde. Ben şimdi dolap taşımam çok zor olduğu için, hatta nefesimden de bellidir. Bayağı uğraştım. Ağırmış, hatta ikiye böldüm falan getirdim. <sighs> Şimdi işlerini falan düzenleyeceğim. Düzenledikten sonra tekrar bir göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> su içinde kaldım. Ay, şu anda e, dolapları şey olarak kullanıyorum. Nevresim falan yerleştirdim. Şöyle ufaktan göstereyim. Yani dolaplar şu durumda şu anda. Böyle nevresim, yorgan falan o tarz şeyleri doldurdum. <laughs> Hayatın gerçekleri. Maalesef bunlar lazım, gerekli. Şimdi onları tamamlıyorum. Sonra onlar bittikten sonra e, öbür rafa geçeceğim. Diğer ıvır zıvırları toparlayacağım. Bakalım ne olacak ben de bilmiyorum. Kıyafetlerin iç-, içinden nasıl çıkacağım onu da bilmiyorum. Birazdan sizleyim. Evet, şimdi geldik en yorucu kısma. Tek tek kıyafetleri bedenine göre, çeşidine göre, e, toparlayıp şu rafa dizeceğim. E, arada bazılarını da gösterebilirim mesela.
Şu da yine butikten bir ürün. Bunu zaten hemen hemen birçok butikte belki görmüşsünüzdür. Bunun bir de üstü var. Şöyle biraz büstiyer tarzında. Bunlar da yine butikten olan ürünler. Başka başka ne gösterebilirim? Ay çok karışık, onu birazdan göstereyim şu anda. <laughs> Birbirine geçti çünkü ben böyle kucaklayarak hepsini attım. Biraz toparlayayım, ara ara göstereceğim zaten. Şimdi bir yerleştirmeye başlayayım yavaştan. Arkadaşlar küçük bir mola verdim. Ee, siz izlerken çok kısaymış gibi gözükebilir ama saatlerdir odanın içerisindeyim. Ufak bir mola veriyorum. Sonra nerede kaldık, neler yaptım hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, bitti sayılır. Hemen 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 ya bazı yerleri açıkçası <laughs> bıraktım çünkü yoruldum. Benim en azından düzeltmek istediğim yerler bitti diyebilirim. Şöyle size kabataslak göstereyim. Yani yerlerle ilgili çok fazla bir değişiklik yapmadım. Ütü masası yine burada duruyor. Askılara falan çok fazla ellemedim. Şu kısmı bayağı bir toparladım. Şuraya nevresimleri falan koydum. Ee, dolaplara zaten dediğim gibi göstermiştim zaten. İşte ne bileyim yorgan morgan o tarz şeylere koydum. Ee, şu taraf <laughs> bura hala toplanmadı diyebilirim. Yani şu rafa yine çamaşırları katlayıp koydum. Ee, işte ıvır zıvırları da aşağıya attım. <laughs> Aa, şimdilik bu kadar olsun yani, ben çok yoruldum. Şu dolabı falan taşımam bile benim için bayağı bir iş oldu. Ee, kendimce işte bir derledim, topladım diyebilirim. Yani ister istemez bunlar e, çoğusu butik eşyası olduğu için bunları çok fazla bir yere sıkıştıramıyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, ihtiyacı olan kıyafet isteyen varsa bana ulaşsın. Elimden geleni yapacağım. Evet arkadaşlar, bu odayı en azından şimdilik elimdeki imkanlarla tamamladım diyebilirim. Bir sonraki videomda başka bir yeri toparlayabiliriz beraber. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.